Hadi gelin bir günde neler yiyorum birlikte bakalım. Güne zeytinyağı içerek başlıyorum. Sonrasında smoothie'mi hazırlıyorum. Bu bir detoks suyu. Havuza girsem mi diye düşünüyorum. Sonra vazgeçiyorum çünkü çok işim var evde. Maydanozlu limonlu suyumu yapıyorum. Takılarımı düzenliyorum. Bütün gün bol bol su içiyorum. Sonra karnım acıkıyor ve böyle badem sütüyle granola ve cevizin olduğu bir şey hazırlıyorum kendime. Chia tohumu var içinde bolca. Bir kahve içiyorum. Yeşil çayımı yapıyorum. Bu arada temizliğe devam ediyorum. Giyim odasını düzelttim. Acık cıcık her yeri temizledim. Yeşil çayımı içtim. Akşam yemeğini enginar yapıyorum ve birazcık kalan kızartmadan yiyorum. Hadi gelin bir günde neler yiyorum birlikte bakalım. Güne zeytinyağı içerek başlıyorum. Sonrasında smoothie'mi hazırlıyorum. Bu bir detoks suyu. Havuza girsem mi diye düşünüyorum. Sonra vazgeçiyorum çünkü çok işim var evde. Maydanozlu limonlu suyumu yapıyorum. Takılarımı düzenliyorum. Bütün gün bol bol su içiyorum. Sonra karnım acıkıyor ve böyle badem sütüyle granola ve cevizin olduğu bir şey hazırlıyorum kendime. Chia tohumu var içinde bolca. Bir kahve içiyorum. Yeşil çayımı yapıyorum. Bu arada temizliğe devam ediyorum. Giyim odasını düzelttim. Acık cıcık her yeri temizledim. Yeşil çayımı içtim. Akşam yemeğini enginar yapıyorum ve birazcık kalan kızartmadan yiyorum.